Sevgili meslektaşlarım selamlar. Ben yine her videonun başında olduğu gibi su konusunda uyarıda bulunmak istiyorum. Türkiye'de son günlerde kuraklık sıkıntısı yaşanmakta ve kırk iki ilde kuraklık problemi olduğu belirtilmekte. Ee, daha önce belirttiğim gibi tıraş olurken ve dişinizi fırçalarken o anlarda suyu, musluğu kapatırsanız günde on litre suyu kurtarma ihtimalimizin olduğunu söylemiştim. Ee, ileride bir litre suya muhtaç kalmamak için şimdiden e, su tasarrufuna önem verelim. Bugünkü videomuzun konusu çatılı konut ve iş yeri kiralarında dava yolu fesih halleri. Geçen videomuzda ihbar yoluyla fesih hallerini anlatmıştık. Bugün dava yoluyla fesih hallerini anlatacağız. Bugünkü videomuzu e, bunu anlatırken, bu konuyu anlatırken Borçlar Kanunu sistematiğine uygun olarak kiracı açısından tahliye sebepleri ve kiraya veren açısından tahliye sebepleri olarak ayıracağız. Borçlar Kanunu üç yüz elli ve üç yüz elli birinci madde kiraya veren açısından tahliye sebepleri düzenlenmiş. üç yüz elli ikinci maddede kiracı açısından tahliye sebepleri düzenlenmiştir. üç yüz ellinci maddeden başlayacağız anlatmaya. üç yüz ellinci madde e, kiracının ihtiyaç sebebiyle yeniden ve yeniden inşa ve imar sebebiyle e, tahliye hallerini düzenlemektedir. İhtiyaç sebebiyle üç yüz elli birinci fıkrasında belirtilmiştir. üç yüz elli birinci fıkrasında kiracının, eşinin, alt soyunun, üst soyunun ve bakmakla yükümlü olduğu kişilerin e, konut ve iş yeri ihtiyaçları sebebiyle kiraya verenin e, tahliye hakkı olduğu belirtilmiştir. E, Yargıtay'ın yerleşik kararlarında bu ihtiyacın gerçek olması, kalıcı olması ve samimi olması aranmıştır. Ya örnek nasıl örnekleyebiliriz gerçek olmasını? Yani genelde bizde rastlanan bir durum var biliyorsunuz, oğlumu evlendireceğim evden çık tarzındaki talepler. E burada hani bu böyle bir ihtiyaç varsa gerçekten bu ihtiyacın belirlenebilir bir ihtiyaç olması, somut bir ihtiyaç olması gerekmektedir. Yani atıyorum düğün tarihi belirlenmiştir, o çocuk nişanlanmıştır. E, bununla ilgili işte e, çeşitli aktivitelere girilmiştir, davetiye bastırılmıştır, düğün salonu belirlenmiştir. Sadece sırf benim oğlum evlenecek çık demek, hani ve bunu hiçbir şeye dayandırmamak e, Yargıtay yerleşik kararlarında bu davanın dinlenme sebebi değildir. E, yine biliyorsunuz Türkiye'den birçok işte Almanya'da Almanya'da yaşayıp da Türkiye'de daire sahibi olan kişilerin işte oğlum evlenecek. Aynı burada da o mevzu. İhtiyacın samimiyetin ispatlanması ve gerçekliğin ispatlanması gerekmektedir. Bir de bu ihtiyacın geçici bir ihtiyaç olmaması gerekiyor. Yani bir iki aylık bir ihtiyaç için bu davayı açamıyorsunuz. Yani bu ihtiyacın sürekli olması gerekiyor. Yani iş yeri ihtiyacı da konut ihtiyacı da aynı şekilde. E, ikinci hal, üç yüz elli ikinci halde yeniden inşa ve İmar sebebiyle tahliye hakkı kiraya verenin. Burada da yine aynı e, Yargıtay kararları gereğince aynı durumlar söz konusu. Yani bu ihtiyacın somut olması gerekiyor. Yani sırf bunu kullanarak ben burayı yeniden inşa ettireceğim diyerek kiracıyı çıkarma hakkına sahip değilsiniz. Kiraya verenler olarak konuşuyorum. Ee, yine Yargıtay genelde birçok kararında bilirkişi incelemesi yaptırmakta ve bu evet bu ihtiyacın zorunlu mu değil mi? Bu yeniden inşa, bu tamirat, tadilat zorunlu mu değil mi? Ee, ve önemli nokta şu, bu tadilatın, inşaatın yapılabilmesi için e, kiracının orayı tahliye etmesi zorunlu mu? Bunlar incelenmekte. E, yani duruma göre değişmekte tabii ki bu, yani bu ihtiyaç sebepleri her iki halde de, yani hem ihtiyaç sebebiyle hem de inşaat sebebiyle e, tahliyenin e, gerçekten ihtiyaç olması, tahliye gerek duyulması her olaya göre değişmekte ve her olaya göre Yargıtay bunun incelenmesini istemektedir. Peki bu üç yüz ellinci maddede belirtilen tahliye sebeplerinden dolayı davalar hangi sürede açılabilecek? Yine üç yüz ellinci maddenin son fıkrasında belirli süreli sözleşmeler ve belirsiz süreli sözleşmeler için iki ayrı e, dava tarihi tespit etme yöntemi belirlenmiştir. Belirli süreli sözleşmelerde nispeten kolay, sözleşme süresinin bittiği tarihten itibaren bir ay. Eğer sözleşme uzamışsa, hani üç yüz kırk yedinci maddede belirtmiştik bir önceki videoda, e, kiracı fesih bildirmezse on beş gün önceden sözleşme uzar diye. Eğer uzamışsa uzadığı dönemin sonundan başlayarak bir ay içinde bu davayı açabilirsiniz. Eğer kira sözleşmesi belirsiz süreli ise burada yine bir önceki videoda bahsetmiştik. üç yüz yirmi sekizinci maddede kiranın başlangıç tarihinden altı aylık dönemler belirlenir. İşte bu altı aylık dönemlerin bitiş tarihinden itibaren bir ay içinde üç yüz ellinci maddeye dayanarak e, tahliye davası açabiliyorsunuz. üç yüz elli üçüncü maddede bu süreleri uzatan bir durum var. Şöyle, üç yüz elli üçüncü madde der ki eğer siz dava açma süresi içinde dava açmadınız ancak dava açacağınızı, tahliye istediğinizi bu dava açma süresi içinde, yani üç yüz ellinci maddenin son fıkrasında belirtilen e, durumda, sürede e, ihtarname göndermişseniz, dava açmamışsınız ama ihtarname göndermişsiniz. Bunu yapmışsanız sizin bu davayı üç yüz ellinci maddedeki bu sebeplerle dava açma hakkınız o dönemin sonuna kadar devam ediyor. Yani belirli süreli bir sözleşme varsa ve bir yıl uzamışsa o bir yılın sonuna göre kadar devam ediyor. Yani belirsiz süreli bir sözleşme varsa bir altı ay daha sizin bu dava açma hakkınız devam ediyor.
üç yüz ellinci maddedeki bu dava açma süreleri gibi örnek vermek istiyorum. Örneğin bir Ocak iki bin yirmi tarihinde bir, bir yıllık süreli bir kira sözleşmesi yapıldı. Ee, ve otuz bir Aralık iki bin yirmi geldi. Eğer kiraya veren üç yüz ellinci maddedeki sebeplerden dolayı bir tahliye davası açmak istiyorsa otuz bir Ocak iki bin yirmi bir tarihine kadar bu davayı açacak. Ancak üç yüz elli üçüncü maddeden bahsettik biliyorsunuz. Dava açma hakkının uzaması diye. Eğer otuz bir Ocak iki bin yirmi bir tarihine kadar dava açmadı ancak o tarihe kadar dava açacağını gerek, e, otuz bir Aralık iki bin yirmiden önce gerekse de o tarihten sonra ama otuz bir Ocak iki bin yirmi birden önce, e, eğer ben dava açacağım bu, bu ihtiyaçtan dolayı sana burayı tahliye et, boşalt diye bir ihtarname gönderiyorsa kiraya verenin dava açma hakkı o dönemin sonuna kadar devam ediyor. Yani otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar dava açma hakkına sahip oluyor. Kiraya veren açısından dava ve tahliye sebeplerine ilişkin ikinci hal üç yüz elli birinci maddede belirtilmiş. üç yüz elli birinci madde aslında üç yüz ellinci maddenin birinci fıkrasındaki ihtiyaç sebebinin yeni malik için belirlenmiş halidir. E, üç yüz elli birinci maddede, e, kiralanan mecuru, gayrimenkulü, e, çatılı konut veya iş yerini satın alan yeni malikin eğer kendisi, eşi, alt soyu, üst soyu ve birlikte yaşadığı, bakmakla yükümlü olduğu kişilerin yine üç yüz ellinci maddedeki gibi iş yeri ve konut ihtiyacı varsa, e, bununla ilgili dava açma hakkı olduğu belirtiliyor. Bu dava açma hakkı ile ilgili de maddede iki tane süre var, iki farklı süre var. Birincisi ma-, e, malik, yeni malik edinme tarihine itibaren bir ay içinde, e, kiracıya bir ihtarname göndererek, e, burayı ben şu ihtiyacımdan, konut ihtiyacımdan, işte oturma ihtiyacı, şunun ihtiyacından ve iş yeri ihtiyacından dolayı ihtiyacım var. E, tahliye et, e, diye bir ihtar gönderir. Bu ihtar edinme tarihine itibaren bir ay içinde olmalıdır. Ve altı ay sonra açabileceği bir davayla bunu isteyebiliyor. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. E, üç yüz ellinci maddede dava açma süresinde belirtilirken, e, dava açma için son tarih mevcuttu. üç yüz elli birinci maddedeki bu altı ay dava açma için ilk tarih. Yani şöyle, e, bir ay içinde bir ihtarname çekiyorsunuz edinme tarihine itibaren kiracıya yeni malik olarak ve, e, eğer tabii ki kiracı çıkarsa problem yok. Çıkmazsa davayı açabileceğiniz süre sizin ilk süre, e, edinme tarihinde itibaren altı ay geçtikten sonra ancak dava açabiliyorsunuz. Yani kanun bir nevi kiracıya altı aylık bir süre tanımış oluyor. Siz altı aylık süreden, yani edinme tarihinden önce altı aylık süreden önce bir, e, tahliye davası açarsanız E, bu, bu durumda davanın süre yönünden reddolacaktır. Erken açmaktan dolayı reddolacaktır. üç yüz elli birinci maddede yeni malike bir hak daha tanınmış süre bakımından. Eğer yeni malik hiç ben aldım burayı çık diye bir ihtar çekmeden e, mevcut kira kontratına, yani eski malikle kiracı arasındaki yapılmış kira kontratına dayanarak, o kira kontratında halefi olduğu için artık e, kiraya veren halefi olduğu için o kira kontratında kira süresinin bitiminden itibaren bir aylık sürede tıpkı üç yüz ellinci maddede olduğu gibi dava açma hakkına sahip. Yani yeni malik ya edinme tarihinden itibaren bir ihtarname çekecek ve altı ay bekleyip dava açacak ya da mevcut kira kontratına dayanacak, eski malikle kiracının yaptığı mevcut kira kontratına dayanacak ve o kira kontratının süresinin bitimini bekleyip bir ay içinde dava açacak. Yani yeni malike bu maddede iki şekilde dava açma süresi tanınmıştır. Dava yolu ile fesih hallerinden, kiraya verenden kaynaklanan fesih hallerini anlattık. üç yüz elli ve üç yüz elli birinci maddede Türk Borçlar Kanunu'nda. üç yüz elli ikinci maddede ise e, kiracıdan kaynaklanan dava yolu ile fesih halleri üç hal olarak belirtilmiş. üç yüz elli ikinci maddenin birinci fıkrasında uygulamada bizim tahliye taahhüdü dediğimiz e, taahhütten kaynaklanan, kiracının taahhüdünden kaynaklanan tahliye sebebi mevcuttur. üç yüz elli ikinin birinci fıkrasında kiralananın kiracıya tesliminden sonra, yani mecurun kiracıya tesliminden sonra kiracının e, mecuru yani kiralananı belli bir tarihte teslim edeceğine dair beyanına göre o tarihin gelmesinden sonra bir ay içinde icraya başvurmak veya dava yolu ile tahliye davası açılabilir. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Uygulamada biliyorsunuz genelde kira kontratları ile beraber tahliye taahhütleri yapılır. Madde metninde mecurun kiracıya tesliminden sonra dediği için, yani kiracıya teslimden sonra verilen taahhütlerin geçerli kabul ettiği için kira sözleşmesinin yapılmasıyla beraber düzenlenen tahliye taahhütleri geçersizdir. Bunun mantığı şu: kiracı burayı kiralamak için mecburen bunu imzalıyor mantığıdır. Ancak kiracı mecuru teslim aldıktan sonra bir tahliye taahhüdünde bulunmuşsa, anahtarı teslim aldıktan sonra, iş yerine yerleştikten sonra, konuta yerleştikten sonra bir tahliye taahhüdünde bulunmuşsa bu tahliye taahhüdü geçerli. E, tahliye taahhüdünün geçerliliğinin bir diğer şartı da tahliye edilecek tarihin net olması. Yani mu-, muğlak bir tarih olmaması gerekiyor. E, burada dava açma süresi bu tahliye tarihinin geldiği, yani ben bir bir iki bin yirmi birde tahliye edeceğim demişse kiracı, Bu tarihten itibaren bir ay içinde kiraya veren ya bir icra takibi yapacak ya da buna dayanarak tahliye davası açacaktır. Yani süre tahliye tarihinden, taahhüt edilen tarihten itibaren bir aydır. Kira sözleşmesinin kiracıdan kaynaklanan dava yolu feshine ikinci durum, ikinci hal, bizim uygulamada iki haklı ihtar sebebiyle fesih dediğimiz, tahliye dediğimiz durum üç yüz elli ikinci maddenin ikinci fıkrasında belirtilmiştir. Ee, şöyle anlatmaya çalışayım. Maddede eğer bir kira sözleşmesi bir yıldan kısa süreli ise, örneğin on ay ise o süre içinde iki defa, bir yıldan uzun süreli ise her bir kira yılı içinde iki defa kiracının borcunu ödememesinden, kira borcu ödememesinden dolayı kiraya veren kiracıya ihbar, yazılı bir bildirimde bulunduğu takdirde o dönemlerin bitişinden sonra bir ay içinde bu sebebe dayanarak tahliye davası açabilecektir. Burada dikkat edeceğimiz bir nokta var. Birincisi, e, bu iki ihtarın aynı kira dönemi, aynı kira yılı içinde olması gerekiyor. E, kira sözleşmesinin bir yıldan kısa süreli olmasında problem yok. on ay içinde on aylık bir kira sözleşmesi varsa on ay içinde olması. Ancak uzun süren kira sözleşmelerinde bunu anlatmaya çalışacağım. E, kira örneğin bir Ocak iki bin yirmi tarihinde bir kira kontratı yapıldı. Bir yıllık ve otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihinde yenilendi. E, bu iki bin yirmi yılında bir kira bedeli, iki bin yirmi bir yılında yenilenen dönem bir kira bedeli ödenmedi ve ikisini de kiraya veren birer ihtarname çekti. Haklı ihtar çekti. Bunlar bu şartı yerine getirmiyor. Her bir kira yılı içinde iki ihtarnamenin çekilmesi gerekiyor. Örneğin yenilendi, bir Ocak iki bin yirmi birde yeni dönem başladı. Bu dönem içinde, yani bir otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar olan dönemde iki haklı ihtar kira bedelinin ödenmemesi sebebiyle çekilirse bu davayı açabiliyoruz kiraya veren olarak. Peki bu davayı ne zaman açabiliyoruz? O iki haklı ihtarın olduğu dönemin bittiği tarihten itibaren bir ay içinde açabiliyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta daha var. E, ihtarın haklı olması gerekiyor. Yani kiracının kira bedelini ödememesi haklı bir sebebe dayanmayacak. Kiralanan teslim edilmediği için kiracı e, kira bedelini ödenmiyor, ödememişse bu haklı ihtar şartını yerine getiremeyecektir. Yine örnek vermek gerekirse kira bedeli bin lira, beş T L bir bakiye kalmış, ödenmemiş ve ihtarname çekmiş. Bu da bir haklı ihtar sayılmayacaktır. Yani kira bedelinin ödenmemesinin buna dayanabilmek için ihtarın haklı bir sebebe dayanması. Yani ve kira bedelinin ödenmemenin de haksız bir sebebe dayanması gerekmektedir. Bu hükümde, bu durumda dava açmak için de, bu hallerde dava açmak için de bu haklı ihtarların çekildiği iki haklı ihtar şartının yerine getirildiği dönem bittikten sonra e, ki bir ay içinde. Bunu da şöyle izah edeyim. Örneğin bir bir iki bin yirmi bir tarihinde bir kontrat yaptık, bir yıllık. Şubat'ta ödenmedi ve Mayıs'ta bir kontrat kira bedeli ödenmedi. Hemen Haziran'da dava açamıyoruz. Yılın bitmesini bekliyoruz. Kira yılının bitmesi ne zaman? otuz bir Aralık iki bin yirmi birden sonraki bir ay içinde bu davayı açabiliyoruz. Mayıs'ta iki haklı ihtarımız oldu diye e, bu davayı açamıyoruz. İhtar, icra takibi biliyorsunuz. İcra takibi yaptınız kira bedeli ödenmedi diye ve ödedi. O bir haklı ihtar yerine geçiyor. Yani illa bir noterden yapmış olmak da gerekmiyor bu e, ihtarı. Yapılan icra takipleri de, kira bedelleri için yapılan icra takipleri de haklı ihtar şartını yerine getiriyor. Kiracıdan kaynaklanan tahliye sebeplerinden bir diğeri üç yüz elli ikinci maddenin üçüncü fıkrasında belirtilmiştir. Bu, bu madde kiracının veya birlikte yaşadığı eşinin aynı belde veya ilçe belediye sınırları içinde kullanmaya elverişli başka bir konutu varsa ve bu konutun olduğunu kiraya veren kira sözleşmesinin tanzimi anında bilmiyorsa buna dayanarak kira sözleşmesi süresinin bitiminden itibaren bir ay içinde tahliye davası açabilecektir. Burada dikkat etmemiz gereken birkaç durum var. Birincisi, bu madde sadece konutlar için kullanılabilecek madde, yani iş yerleri için kullanılabilecek bir madde değil. İkincisi, e, kiracı ve birlikte yaşadığı eşinden özellikle belirtmiş madde. Çünkü eğer bir boşanma davası süreci varsa ve tarafların birbirine ayrı yaşama hakkı varsa, e, bu durumda diğer evde diğer eş yaşıyorsa e, kiracı, daha doğrusu kiraya veren bu sebebi kullanamıyor. Burada diğer önemli bir nokta, diğer evin, yani kiracıya, kiracının mülkiyetinde olan evin oturmaya, kullanmaya müsait bir ev olması gerekiyor. Bu hem fiziken kullanmaya müsait olması hem de kiracının ihtiyaçlarını görmesi bakımından müsait olması anlamındadır. Şöyle bir artı bir dairesi var kiracının mülkü, mülk olarak, ancak kendisi üç çocuklu bir aile. E, bu durumda da bu daire onun için kullanıma uygun değil. E, kiraya veren bunu da kullanamayacaktır. E, ve e, bir noktada en önemli noktadan bir tanesi de kiraya verenin bu durumu, yani kiracının aynı ilçe belediye sınırları içinde e, kullanmaya elverişli bir dairesi olduğunu kira sözleşmesinin e, tanzimi anında bilmiyor olması gerekir. Yani kiracı veya kiraya veren bu durumu biliyorsa, kiracının bir dairesi olduğunu, evi olduğunu, bir konutu olduğunu biliyorsa bundan yararlanamayacaktır. Burada da dava açma süresi kira sözleşmesinin süresinin bitiminden e, itibaren bir aydır. Diğer üç yüz ellinci maddedeki durumlarda olduğu gibi.
Evet sevgili meslektaşlarım, dava yolu ile çatılı konut ve iş yeri kira sözleşmelerinin feshi ile ilgili anlatacaklarımız bunlardan ibaret. Daha doğrusu kısaca özetlemeye çalıştık. Ee, Yargıtay kararlarını teker teker anlatmayacağım. Çok fazla Yargıtay kararı var. Ben sadece özellikle dava açma süreleriyle ilgili kararları e, bir gerekli gördüğüm, önemli gördüğüm bazı kararları ekrana yazacağım. Buralardan yararlanabilirsiniz. Sadece bir kararı burada bahsetmek istiyorum. E, altıncı Hukuk Dairesi iki bin on yedi tarihli bir kararında bir boş arsada baz istasyonu var kiracı olarak. E, kiraya veren burayı inşaat yapacağım gerekçesiyle e, tahliye davası açıyor. E, Yargıtay kararında üç yüz ellinci madde, yani inşa ile ilgili maddenin sadece çatılı konut ve iş yeri kira sözleşmelerinde kullanılacağını, çatısız arsada bu hükmün kullanılamayacağını belirtmiştir. Videomuzu bitirmeden önce ben yine sizinle bir genel kültür bilgisi paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Pirus Zaferi diye bir kavram var. Bu kavram genelde e, kazananın net olmadığı, kazananın tam kazandım diyemediği, aslında onun da bir nevi mağlup olduğu durumlar için kullanılır. E, bunun kökeni nereden gelmiş? Milattan önce iki yüz seksen iki yüz yetmiş dokuz yıllarında bir Grek, Grek kolonisi kralı Pirus, Roma'nın yeni palazlanmaya başladığı yıllar bu dönemler. E, İtalya'ya geçiyor gemilerle ve burada Romalılarla iki yıl boyunca savaşıyor. Ama savaş bittiğinde döndüğünde ordusunun büyük bir kısmını yok oluyor. elli fille gitmiş, beş fil kalmış geriye. E, hatta bir rivayete göre Tanrım bana e, böyle zaferler nasip etme, kazandırma diye dua ettiği de söylenir. Ne kadar doğru bilinmez. Yani bu e, Pirus zaferi dilimize e, buradan gelmiştir. Yani aslında savaşı kazananın da bir şey kazanmadığı durumlar için kullanılan Pirus zaferi kavramının kökeni burasıdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.